Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine saat 10 gibi, saat 12. Bu sefer yine kuşların yanına çıktık. Şimdi kuşları açacağız arkadaşlar. Şimdi kuşları açıyoruz. Folluk sipariş etmiştim arkadaşlar. Hala gelmedi folluklar. Şimdi kapıyı açıyoruz. Dur dur. Yarımına kadar açacağız.
Merhaba.
Kuşlar içeride.
İçeride.
Sadece iki bozu çıkarttı. Bir sadece iki bozu çıkarttı. Evet arkadaşlar, böyle size etrafı göstereyim. Her yer kar. Her yer kar. Tamam. Her yer kar arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Her yer kar etrafı. Etrafı her yer kar. Şurası Bismil. Şöyle burası da bizim lan.
Hop, nereye?
Hadi. Tamam. Böyle arkadaşlar, şu bozlarımız bakalım çift olmuşlar mı?
Aslında olmuşlar gibime geliyor da.
Şu bozlar kovalıyor yumurtaya. Bakalım. Dün kovalıyordu. Eşleştiler dün. Bakalım bu sefer eşleşecekler mi?
Ama ben çiftleştiler diye sanıyorum.
Bakalım.
Bence çiftleştiler.
Havada soğuk bayağı bir. Dişi boz kendini çekiyor. Gördüğünüz gibi. Dişi boz şöyle. Erkek de dibinde. Şöyle çekiyor. Şöyle.
Karlı havada karampola gelir mi Allah için?
Şöyle arkadaşlar, havada bayağı bir karlı biz.
Karankuş ötüyor.
Biz 5 gündür okula gitmiyoruz.
Hangisi ötüyor?
Karlı havada bilmiyorum. Karlı havada 5 gündür okula gitmiyoruz.
Ama tabii kırtelli ötüyor.
Tamam. Biz 5 gündür okula gitmiyoruz bu karlı havada. Bakın arkadaşlar şöyle.
Yemin ederim kırtelli ötüyor. Çok belli.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şu ikisi. Kuşları eşe atalım mı bunları?
Atak.
Bekle, kafesi git getir. İçeridedir, kafesi git getir. Çift olmuşlar ama yine de tam bir atalım onları, tam çift olsun.
Çıktığımızda onları şey yaparız. Şu an yine kapıyı açacağım. Yeşil büyük kafes. Kapıyı açacağım arkadaşlar yine. Kuşları bir çıksın, hava alsın. Sabah açmıştık. Sabah video attım arkadaşlar. Sabahki videoyu izlemeyen olursa. Arkadaşlar şöyle kafesimiz var. Onları şu kafeste eşya atacağız. Çıktığımızda kuşları eşe atacağız böyle. Bu kafeste kuşları eşe atacağız çıktığımızda. Onlar şu tenekelerin üstüne sığar mı?
Dur dur ben çıkartırım.
Bekle. Şu tenekelerin üstüne sığar mı? Sığar mı? Bakalım. Şu tenekelerin üstüne sığar ya büyük ihtimalle. Erkek bozla çıksa.
Montum ölmüş ya.
Sen gir çıkar. Kuşları gir çıkar.
Ne?
Bak şöyle arkadaşlar size etrafı göstereyim.
Bol çıkarayım mı?
Hepsini çıkar. Şöyle arkadaşlar. Kuşlara dün de şuraya taş koymuştuk. Şöyle dün de taş koymuştuk. Çıkar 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 çıkar. Çıkar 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 çıkar. Şu erkek bozu yakalayayım bir. Gel buraya.
Adımı çıkarttın mı?
Burayı hepsini çıkar. Yumurtanın üstündekilerine karışma. Diş, erkek bozu yakalasana.
Açıyor.
Şöyle. He, erkek bozu yakala. Sık. Arkadaşlar şu bozumuz şöyle. Dişisi de şurada. Bekleyin şu bozumu göstereyim size. Dur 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 dur. Arabamız da çıktı. Şu boza bakın arkadaşlar. Erkek bakın. Paslı bir tane erkek. Durun şöyle telefonu güzel tutayım. Size de göstermiş olayım.
Geldiler mi?
Hepsi çıktı geldi. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir boz erkek. Böyle çok güzel bir boz. Dişisi de orada. Bu oyunlu arkadaşlar. Taklasını göstermedi ama olsun. Oyunlu. Kendini belli ediyor kuşun kanadı makası da. Şu çift tepe.
Aha şuna da.
Arabı da çıkart. Arabı yakala ver bana.
İstefe mi?
He.
Bu hasta mıdır yoksa?
İşte pasta değil. Fozlalar da bir an önce gelseydi iyi olacaktı fozlalar. Öbürünü de çıkart. Yumurtada olmayanı çıkart. Çıkart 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 çıkart. Sido. Şu zil Araplarımız tek damar.
Mehmet Ali, senin bu yavru kütleri bayağı bir büyümüş.
He, biliyorum. Arkadaşlar şöyle bir çift tepe arabamız. Şu çift tepe arabamız var maşallah.
Maşallah maşallah.
Kuşlarımızın maşallahı var. Erkek boz çok pis yere çakıldığı için çok pis yere vurduk la hayvanı. Şöyle. Şöyle de bir çıkartalım azıcık, yem de alırız birazdan. Bu tarafa geçsinler istersen. Şu tarafa geçsinler. Mavi boncuklar size. Geç arkadaşlar, sürekli video gelmeye devam edecek. Yeni gelişmeleri size söyleyeceğiz. Şu Arap gidecek büyük ihtimalle. Şu önümüzdeki Arap. Yeni bir tane yavru getiririm büyük ihtimalle köyden. Yeni bir tane daha yavru getiririm uçurmak için, sökmek için. Burada uçururuz, sökeriz. O sen kamerayı tut.